Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Pût Meclisi.
Hükmettiği için ikisinin hükmü de birdir. İçki ne kadar haramsa esrar eroin de o kadar haramdır. Hatta esrar eroin ve buna benzeyen şeylerin bağımlılığı içkiden daha şiddetli ve daha tehlikeli olduğu için alimler daha çok onun üzerine. Bir adam içki satarsa öldürülmez ama bir adam esrar ve eroin, eroin satıyorsa İslam şeriatına göre şer'i mahkeme ölümüne hükmeder ve öldürür. Hatta bak dikkat ederseniz Taliban ilk iktidara geldiğinde ilk yaptığı on madde var. Bugün Afganistan var ya, Amerika işgal ettikten sonra dünyanın en büyük esrar afyon üreticisi konumuna geldi. Çünkü emperyalist Amerika bir yeri işgal edince oradaki pisliğini yürütebilmek için orada ne yapıyor? Kara para, esrar eroin, baronlar, pislikler, herkesle işbirliği yapıyor. Ve gerçekten yani bir tane gazeteci diyordu ki eskiden diyordu gel Kabil'de diyordu bir röportaj yap diyor. Elinden diyor mikrofonunu çalıp alıp götürüyorlardı. O kadar ki iktidar yok ortada. O öyle bir döneme getirmiş. Bütün halk esrar eroin ekiyor. Sadece o. Ve çok garip bir şey. Adamlar buğday fiyatına satıyor ama birileri müthiş bir servet elde etmiş. Müthiş. Ve onu boş verin, Orta Doğu'daki bütün esrar ve eroin Afganistan'dan geliyor ve Avrupa'ya gidiyordu. Bütün düşünün ki altı yüz milyar dolarlık bir esrar eroin sermayesinden bahsediliyor. Adam iktidara gelir gelmez ilk yaptığı açıklamada ne dedi? Dedi ki İslam hukuku Hanifi ulemasına göre ki İbn Abidin'in Reddül Muhtar'daki kaideleri ve usullerini şey yaparak dediler ki bugünden sonra dedi esrar eroin satan, esrar eroin üreten ve eken herkes öldürülecek. Cezası ölümdür. Çünkü Afgan halkının yarısı şu anda bağımlı. Yarısı. Yani düşünün otuz milyon nüfusu varsa on beş milyonu esrar ve eroine bağımlı durumda. Kullanıyorlar. Aynen bizim gibi. Peki bu hale bu insanları kim getirdi? Amerikan emperyalizmi. Yani ne için? Adam oraya gitti, Çin'in sorun, Çin'in Çin üzerindeki hesaplarını bu ümmetin çoluk çocuğunu, kadınlarını katlederek yaptı. Ve emperyalizm şu bir gerçek ve hakikattir. Kendi ülkesinde yapmadığı pisliği başka ülkelerde yapar. Yani Amerika Afganistan'ı işgal ettikten sonra afyon veya buna benzeyen esrar, buna benzeyen kokain, bunun üretimi merkezi haline getirildi. Orada laboratuvarlar, üsler, şeyler kurdular, ürettiler.
Türkiye üzerinden, İran üzerinden muazzam bir sevkiyat vardı. Ve müthiş bir para dönüyordu. Yani Amerika orada iki trilyon dolar harcadığını söylüyor ya, çoğunu da esrar ve eroinden sağlıyordu. Böyle bir devlet yapısı düşünün. Çünkü sonuçta zehirlenen Müslümanın çocuğu umurlarında değil. Kendilerine mesele gelince iş sorununa çıkıyor. Benim anladığım bugünkü dünyadaki emperyal devletler kendi toplumlarına zarar vermediği müddetçe başka toplumların yok olması, mahvolması, parçalanmaları, çökmeleri, büyük bir ahlaki çöküşün içerisine girmeleri konusunda hiç sorun düşünmüyorlar. Amerika, Avrupa diyor ki esrar eroin benim coğrafyama girmesin, bütün Orta Doğu'ya yayılsın, hepsini çoluk çocuk kullansın. Amerika diyor ki benim ülkeme girmesin, kim ne hale geliyorsa gelsin. Ama İslam bunu kabul etmiyor. İslam'a göre benim komşum değil, ben değil de komşum kim olursa olsun kafirin çocuğuna bile zarar verilmesi haramdır. Ve İslam'ın yasakladığı bir şeydir. Ama küfür buna kendi çıkarları çerçevesinde göz yumar. Onun için Nebi aleyhissalatü vesselam'dan bir rivayette an Ayşe radıyallahu anha kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Hazreti Ayşe annemizden rivayet olundu. O da Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan şöyle bir rivayeti bize aktarıyor. Diyor ki aleyhissalatü vesselam kullu şarabin eskâre fehuvel haramun diyor. İstisnasız bütün sarhoşluk veren uyuşturucular, insanları bağımlı hale getiren, istiyorsanız içtiğiniz, istiyorsanız çektiğiniz her şeyin haram olduğunu sahih hadis açık ve net olarak bildiriyor. Kaynak olarak Buhari'nin Eşribe dört, Vudu yetmiş bir, Müslüm'ün Eşribe altmış yedi altmış sekiz, iki bin bir, Muvatta'da Eşribe dokuz, Nesai de bunu rivayet etmiş. Nitekim Allahu Teala Maide suresi doksan ve doksan birinci ayet-i kerimede insan aklını örten, insanın iradesine mani olan, istiyorsanız istiyorsanız tabir caizse içki, istiyorsanız uyuşturucu, buna benzeyen şeylerle alakalı olarak şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu innemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu rissu minel ameli şeytani fectenibuhu leallekum tuflihun diyor. Ey iman edenler, ey müminler, ey Müslümanlar, hamır, içki ve uyuşturucu ve meysir dediğimiz kumar, tapınmaya mahsus dikili taşlar, insanların putlaştırdığı, Rableştirdiği, gidip adaklar adadıkları, onlara ibadet ettikleri taşlar, insan eseri olan putlar, sanamlar, ulular vesaire fark etmez. Hepsi şeytanın, hepsi şeytanın ezlem fal okları diyor. Mesela işte gidiyor efendim e, ne falı diyor, su falıymış, efendim kahve falıymış, efendim şu falıymış, bu falıymış. Bunlar hepsi için diyor. Bunlar okları ancak şeytanın amelinden bir pislik, necasettir diyor Allahu Teala. Pisliğini, necasetini, pisliğini söylüyor. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û.